Maalesef bu spekülatif, özellikle elektrik ve doğalgaz konusundaki spekülatif gayretlerini de boşa çıkarmak gerekiyor. Aslında tabii muhalefetin anlattığı, yaygarasını kopardığı gibi bir durum söz konusu değil. İşte televizyonlara baktığımız zaman Batı'da şu anda elektrik fiyatları nerelerde, doğalgaz fiyatları nerelerde, bizde ise tamamıyla biz şu anda vatandaşımızı çok daha rahatlatabilmek için elimizden gelen her türlü gayreti yaptık ve her türlü indirimi uyguladık, uygulamaya da devam ediyoruz. Ve biz vatandaşımızı dediğim gibi enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz.
Efendim, hastalığın sürecinizde birçok kişi size dua etti. Hatta 7'den 70'e, bazılarına Twitter'dan cevap da verdiniz. Birçok ülke lideri de sizi telefonla aradı. Baktığımız zaman millete sevdalı bir lider var. Millet de liderine sevdalı. Duygularınızı öğrenmek isteriz.
Yani çok teşekkür ediyorum. Siz zaten bunu şimdi tam manasıyla söylediniz. Her şeyden önce dün akşam özel kalemden bizi arayan, bize mesajlarını gönderen 400'e yakın mesaj vardı. Onları şöyle bir gözden geçirdim ve büyük ihtimalle hepsine de döneceğim. Ve bunun yanında da tabii dünya liderleri aynı şekilde. Onlarla da bir kısmına döndüm. Bir kısmına da inşallah dönmeye devam edeceğiz. Bu tabii aramızdaki ilişkilerin nedenli sağlam olduğunun da bir ifadesi. Ama hepsinden tabii çok daha anlamlısı bugün bu 1000 hatmi şerifin indirilmiş olması, o da bizim için ayrı bir manevi hazdır, manevi bir güçtür. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.